Herkese merhabalar arkadaşlar. Anne bugün ne yapıyoruz sen söyle onu da.
Nisasu'nun odasını gösteriyoruz.
Evet. İsteyip duruyorsunuz. Biz de bugün sizi kıramadık ve ne yapıyoruz? Odamı gösteriyorum. Hiç beklemeden başlayalım mı?
Evet.
Hadi gelin bakalım. Bu da benim canım kızım var. Bununla göstereceğim. Burada mutfağımla ütüm var. En altında böyle fırını. Hep burada durur. Burada küçük yaşlardayken buradan çıkıyordum yatağıma. Ama bir kum saati. Ve tabletim hep burada durur. Bunlar da sandalye bakalım. İşte yatağım da böyle. Burada böyle bir fotoğrafımız var. Fotoğraflar. Kahküllü halimi göstereceğim size. Kahküllü halim bu benim. Kahküllü. Arkadaşlar siz şu resmi tanıyor musunuz? Emel halamın keçileri vardı ya, onları besliyorduk. Burada da Anişko'yla Babiş'in fotoğrafı. Yalnız ben neredeyim tabii. Ben neredeyim? Evet, şimdi bu çekmecelere bakalım. Burada bir <laughs> şunun içine bakalım. Aa, Anişko'yla Babiş'in fotoğrafını bulduk. Buldum ben burada. Burada böyle kalemlerim falan duruyor. Hamurlarım, kalemliğim var böyle. Yukarısında da böyle kuş için eldivenlerim, kabak boyamıştı kalanları böyle. Arkadaşlar çok güzel olmamış mı? Çok güzel değil mi? Anne nasıl?
Harika.
Burada <laughs> yapmışım. Burada böyle. Arkadaşlar ağzı halam çizdi. Bir de küpe yaptık kulaklarına. Burada bu da böyle. Hop. Şimdi burayı tanıtacağım. Bunun adını bilenler varsa yorumlara yazsın. Adını söylüyorum. Yazı tahtası. Şu bebekliklerimi artık bir kaldıralım artık yapayım. Burada böyle şeylerim var işte.
Burada bir çantam var. İçine de bakalım. İçini unuttum yalnız. Birinci sınıfa gittim. Arkadaşlar ben ikinci sınıf oldum böyle. Bu var. Bunu unuttum. Böyle bir ödev dosyam. Buna ödev koydum ama tabii. Arkadaşlar bakın ne yaptım. Dövme yaptım ona. Buna böyle şey yazdım. Ön tarafını merak ediyorsunuz, bakalım mı? O zaman hemen bakıyorum. Bomboş. Oraya ben pek bir şey koymuyorum. Burada aynamız var. Aynamız.
Peki yaz günleri günün nasıl geçiyor okulun olmadığı zamanlarda?
İyi gibi. Burada çocuk, burada da oyun oynuyorum. Oyun sepeti yaptım. Arkadaşlar bakın. Böyle ses çıkarıyor bu. Böyle süpürgeler dolu odamda. Dolaplarımız. İçini göstermek istemiyorum. Tabii. Böyle fotoğraflar kesip yapıştırdım. Jandarmanın fotoğrafını yapıştırdım. Böyle arkadaşlar gelin size manzara göstereyim. Manzara. Çok yüksek. Arkadaşlar gerçek manzara şurada. Gerçek manzara. Ay şurada. Bakın. Dağlar. Arkadaşlar şurada pek cibilerimiz geziyor ama galiba bahçeye gitmişler. Gitmiş olabilir. Burada böyle. Ve oyuncak dolu. Arkadaşlar bakın ne yaptım ben. Kazalaklarım. Böyle kazalak boyadık. Pengueni ben. Bu bir baykuş. Kuş yaptım ben bunu. Şunları daha düşünmedim. Arkadaşlar bunları düşünün, ne yapayım bence? Ne yapayım? Yapayım.
Arkadaşlar bugün gösterdiğim işte buydu. Gelin. Nasrettin Hoca ile eşek. Eşek var. İçine de bakın. Arkadaşlar gözlerin tatlılıklarına bakın. Çok güzel. Ve burada da böyle. Hemen. Böyle.
Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz?
Şimdi de ne yapıyoruz? Anne son sen söyle.
YouTube kanalımıza abone oluyoruz.
Ve like atmayı unutmuyoruz.
Evet, biz
Arkadaşlar bir de kozalaklarımı ne yapıyoruz? Onu da yorumlara yazıyoruz.
Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar ne videosu isterseniz yazın. Kırmadan yapalım. Görüşürüz. Anne yani videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Görüşürüz.